Evet, Sarıyer Belediye Başkanımız Oktay Aksu ile beraberiz. Başkanım, göreve geleli 8 ay oldu ve bu kısa sürede birçok işi başardınız. Biraz önce anlattınız, gerçekten büyük bir başarı. Tebrik ediyorum ama belli kesimler tarafından görülmüyor. Onun için ne söylemek istersiniz?
<laughs> Ya ben görmek istemeyene ne diyebilirim? Gören göz görür. Yani görmek isteyen göz görür. Biz zaten görenlere hizmet ediyoruz. Görmeyenlerle bir işim yok. Tüm ekibimizle sahadayız. Gece gündüz çalışıyoruz. Sorunlarımız var mı? Evet, var. Ama bir bir çözüyoruz. Ama ne yaparsak yapalım, bu hızda, yani kaç yıl çalışırsan çalış yine hep çözülecek bir sorun olacak. Örneğin biz bugün asfalt yapıyoruz. Yani bütün sokaklarda, caddelerde sorun var. Diyelim ki bugün çok güzel bir cadde sokak yaptık. Yani 5 yıl sonra orada da yine sorun olacak. O nedenle bu sorunlar olacak. Önemli olan kısa vadede çok iş yapabilmek. Biz de ona uğraş veriyoruz. Ve bugün de burada basın mensubu arkadaşlarımızla kahvaltı programında buluştuk. Ardından da bu binadaki bazı yeni düzenlemeleri gösterdik. Bu buluşmalarımız devam edecek. Onların soruları, eleştirileri, katkıları bizler için çok değerli. Sizler daha çok sahadasınız. Bizim görmediğimiz, duymadığımız birçok şeyi duyup görebiliyorsunuz. O nedenle sizlerden de biz yararlanıyoruz bu anlamda. Katılım sağladığınız için teşekkür ediyorum. Sizler vasıtasıyla komşularıma buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Bir sorum daha olacak başkanım, yine bana sorulanlardan. Biliyorsunuz insanlar sizin yaptığınızı görünce talepler daha da çok artıyor. Bana da soruyorlar. Ben sadece çalışan işçilerle alakalı soracağım. Bunlarla güzel bir anlaşma yaptınız. Çoğunluk olarak memnun. Tabii memnun olmayan azınlık da var. Bunlar da şimdi sayı olarak bayağı fazla çalışan var belediyede. Bizi işten çıkartacak mı çıkartmayacak mı diye bir düşünce var. Genelde bana soruyorlar. Ben bu soruyu size sormak istedim.
Evet. Öncelikle işini düzgün yapan, dürüst yapan arkadaşlarımıza hiçbir sorunumuz olamaz. Hiç kimsenin özelliğine de bakmıyoruz. Yeter ki işini düzgün yapsın. Ama işini düzgün yapmayan, çalışmayan, oturan personel de istemiyoruz. Bu anlamda herkes işini güzel yaparsa kimseyle bir derdimiz olamaz. Ama işini yapmayan, işe gelmeyen, işi oturan kişilerle de işimiz olmaz, onu söyleyeyim.
Evet başkanım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun. Atıl duran yerleri değerlendiriyoruz ve çok önemli de bir ihtiyacı karşılayacağız.
Burada yaklaşık mesela ikisi de birbirinin tıpatıp aynısı olacak. Projeler aynı. Birisi Pınar Mahallesi'nde o kara fırının olduğu yer bilirsiniz. Yunus Emre Parkı'nın içinde. Diğeri de Kireçburnu'ndaki zabıta ek binamızın olduğu yer. Şu andaki otopark olan kullanılan alanın boşaltılma işlemlerine bu ayın sonuna yılbaşına kadar biter herhalde.
Bu ayın sonuna kadar yani.
Bunu da çok kısa bir sürede projesi de hazır. Kazmayı vuracak durumdayız. Bunun da bütçesi bu da hazır. Altı şu anda zemin etüdü bitti mi Bayram Ali Bey? Bir kat mı yapıyorsunuz otopark? Onu da anlamış değilim yani. İsteyince oluyor, onu söylemek istiyorum. Evet, Sarıyer Meydan düzenlemesi birinci ve ikinci etap dedik. Biliyorsunuz birinci etap bitti ve 29 Ekim'de de güzel de